Göçmen kaçakçısı jandarma ekipleri tarafından suçüstü yakalandı. Hatay İl Jandarma Komutanlığı ekipleriyle Antakya Suç Araştırma Timi JASAT ekipleri yasa dışı yollarla ülkemize giriş yapacak olan Suriye vatandaşlarının bilgisini alması üzerine bölgede çalışma başlattı. Ekipler yaptıkları çalışmada takip aldıkları aracı Antakya Avsuyu mahallesinde durdurdu. Yapılan aramada içerisinde 23 Suriye uyruklu vatandaş tespit edildi. Yapılan sorgulamalarında ise Suriye'den yasa dışı yollarla ülkemize kendilerini geçirenin MA olduğunu belirttiler. Suriyeli vatandaşlar karakola götürülürken MA da ekipler tarafından gözaltına alındı.